Sayın Yüksek Divan Kurulu Başkanım, Sayın Başkanım, saygıdeğer Yönetim Kurulu üyeleri, ekranları başında bizleri takip eden saygıdeğer Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz ve taraftarlarımız, tüm değerli üyelerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 1,5 yılın ardından sizlerle tekrar fiziken aynı çatı altında olmanın ve sohbet edebilmenin tarifsiz mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemizin aşılama konusunda kat ettiği mesafe, bugün burada toplanmamızı kolaylaştıran başlıca etken oldu. En başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere ilgili tüm devlet kurumlarımıza tüm salgın süresince ortaya koydukları fedakarlıkla bugünleri mümkün kıldıkları için teşekkürü bir borç bilirim. Saygıdeğer Yüksek Divan Kurulu üyeleri, 25-26 Haziran tarihlerinde olağan seçimli genel kurulumuzu gerçekleştirdik. İlk gün geride kalan 3 yılın muhasebesini yapıp bize yol gösterecek eleştirilerinizi dinledik. İkinci gün ise sizlerin iradesiyle 6459 oyla Başkanımız Sayın Ali Koç'un önderliğinde bir dönem daha asırlık çınarımızın yönetimine layık görüldük. Okulların kapalı olması, tatil dönemine girilmesi ve hava sıcaklığının yanı sıra her ne kadar aşama kaydetsek de salgın şartlarının tamamen geride kalmadığı bir ortamda ciddi bir katılım oldu. Camiamız adeta bir duruş gösterdi ve dosta düşmana birlik beraberlik mesajı verdi. Bunun ne kadar kıymetli olduğunun ve bize duyulan güvenin farkındayız. Geride bıraktığımız 3 yılda hem sorumluluk hem güven duygusunu her daim hissederek çalıştık. Önümüzdeki 3 yılda ilk günkü coşkuyla çalışmaya devam edeceğiz. Sizlere ve tüm kongre üyelerimize bizi tekrar bu göreve layık gördüğünüz ve sorumluluk verdiğiniz için sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Evet, ilk olarak Fenerbahçe'mize karşı kurulan kumpas davasıyla başlamak istiyorum. 4 Haziran 2021 günü mahkeme hükmünü açıkladı ve sanıklar toplamda 7798 yıl 6 ay cezaya çarptırıldı. İlk günden beri inançla aynı noktada duran ve bir an olsun dik duruşundan taviz vermeyen camiamızın davasında ne kadar haklı olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Fenerbahçe camiasının tüm fertleri olarak alnımız ak, dik bir duruşla kulübümüzün arkasında bir an bile şüphe duymadan yiğitçe, mertçe durduk. Sonuç olarak biz kaldık, onlar kaçtı. Kaçamayanlar yüzlerce yıllık cezaları ile devletimize, milletimize ve kulübümüze verdikleri ağır yaraların bedellerini ödemek için cezaevindeler.
Tüm bunlara rağmen başkanımızın 4 Haziran günü dediği gibi biz büyük bir sevinç içinde değiliz. Aksine çalınan 10 yılımız için hayal kırıklığı ve öfkeyle doluyuz. Bu kirli operasyonun tetikçiliğini yapanları, medyadaki etkilerini kullanarak kulübümüzün itibarını iki paralık etmeye çalışanları asla unutmadık, unutmayacağız. Bunların büyük bir çoğunluğu hiçbir şey olmamış gibi ekranlarda yer almaya, gazete köşelerinde yazmaya devam ediyor. Artık hesap vaktidir. Bu işe bulaşan herkes yaptığının hesabını vermelidir. Bu hesabı sormak ise camiamızın adına bizim boynumuzun borcudur. Fenerbahçe'mizin 3 Temmuz sözleşike ve kumpas davaları camianın istisnasız her bir ferdine mal olmuş, ortaya konan mücadele ve duruş büyük taraftarımızın ve asırlık çınarımızın mücadelesi olmuş. Bu konu yoruma kapalıdır. Fenerbahçe'miz toplumun vicdanında ve bağımsız Türk mahkemelerince aklanmıştır. Artık en büyük beklentimiz 3 Temmuz davasında Yargıtay'daki dosyamızdan da kumpas davamızdan çıkan sonuca uygun bir karar çıkması ve eski başkanımız, yöneticilerimiz ve çalışanlarımız ile ilgili beraat kararının onanmasıdır. 3 Temmuz'un 10. yılında duruşumuzun parçası olarak olağan seçimli genel kurulumuzda Fener yolundan geçip bayraklarını alan ve her yeri onlarla donatan her bir Fenerbahçeli'ye sonsuz minnetimizi sunuyoruz. Büyük bir diğer bir teşekkürümüz ise Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olacak. Hain örgütün spor ve yargı başta olmak üzere birçok alana müdahale olduğu sürecin hem en canlı şahitlerinden hem en büyük mağdurlarından birinin hiç şüphesiz Fenerbahçe Spor Kulübü olduğunu vurgulayarak haklı davamıza dair verdiği destek bizim için çok büyük önem teşkil ediyor. Bu kıymetli mektup için Fenerbahçe camiası adına Cumhurbaşkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli Yüksek Divan Kurulu üyelerimiz, Fenerbahçe Spor Kulübü bu semtte kurulmuş, bu sokaklarda yeşermiş ancak başarılarıyla, efsane sporcularıyla sınırları aşıp milyonlara mal olmuştur. Fenerbahçe tarihinin her bir sayfasında ayrı bir efsanenin adı yer alır. Her biri Fenerbahçe'nin büyüklüğüne eşsiz katkıda bulunmuştur. Bu nedenledir ki onlara karşı hem yaşamlarında hem de sonrasında hak ettikleri değeri vermek ve bunu göstermek bu büyüklüğün bir parçasıdır, sorumluluğudur. Bu bir efsanemiz var ki müthiş sporculuğunun yanı sıra entelektüel ve beyefendi kişiliğiyle önce Fenerbahçe, sonra Türkiye, en sonunda İtalya'yı fethetti. Tarihe silinemeyecek izler bıraktı. Biz de bu kıymetli insanı Sinyor Can Bartu'yu nesilden nesile sonsuza dek var olsun diye şanına yakışır bir heykelle ölümsüzleştirmek istedik.
Heykelin açılışını 29 Haziran 2021 tarihinde gerçekleştirdik. Artık o, Yoğurtçu Parkı'nda Lefter'in yanında yerini aldı ve oradan geçen bütün Fenerbahçelileri tüm görkemiyle selamlıyor. Biraz evvel dediğim gibi bu semtte kurulmuş, bu sokaklarda yeşermiş Türkiye'nin en büyük spor kulübüdür Fenerbahçe. 114 yıl önce bir bahar günü 5 kişinin bir araya gelerek diktiği fidan, milyonları peşinden sürükleyen asırlık bir çınar oldu. Tarihine sayısız başarı, sonsuz gurur, birçok anı sığdırdı. 114 yıllık eşsiz bir tarih ortaya çıktı. Bu eşsiz tarihten ilham alan bir proje ise 114 yıllık geçmişimizin her bir döneminden en ikonik anların bir araya gelmesine vesile oldu. Fenerbahçe Amerika Derneği ve sanatçı Burak Karavit'in ortak projesi olarak hayata geçen Vakti Fener, kulübümüzün kuruluşundan bugüne kadarki tarihi anlarını kronolojik olarak özel bir görsel teknikte sıralandığı bir gurur tablosu oldu. 2 milyona yakın fotoğraf arasından seçilen 7840 çok özel karelerle yapılan eserimiz camiamızdan şu ana dek büyük ilgi gördü. Kutusundan sertifikasına kadar çok büyük bir özenle ortaya çıkan bu esere gösterilen bu ilgiden dolayı büyük bir sevinç yaşıyoruz. Vakti Fener tablosunun kulübümüz için önemli bir gelir kaynağı oluşturma potansiyeli var. Şu ana kadar yapılan satışlar sonucunda bile hatırı sayılır bir gelir elde ettik. Tablomuza talep gösteren tüm Fenerbahçe sevdalılarına teşekkürü bir borç biliyorum. Sportif konulara gelirsek, takım sporlarında sezonları tamamladığımız, olimpik branşlar anlamındaysa çok büyük bir gurur yaşadığımız bir dönemi geride bıraktık. Fenerbahçe olarak her zaman Atatürk'ün izinde zeki, çevik ve ahlaklı sporcular yetiştirmeyi ilke edindik. Spor kulübü kimliğini her daim gururla taşıdık. Tüm zorluklara rağmen bu kimliğimizden asla vazgeçmedik. Sonuç olarak bugün eşsiz bir şerefe nail oluyoruz. Tokyo Olimpiyatlarında ülkemizi temsil eden her 5 spordan biri Fenerbahçe'den. Türkiye'nin gururu olarak 6 branşta mücadele veren 22 genç Fenerbahçe'den. Olimpiyat oyunlarına en fazla sporcu gönderen kulüp, Türkiye'nin en büyüğü olan Fenerbahçe Spor Kulübü'dür. Bu bizim için sonsuz bir gurur, eşsiz bir onur, paha biçilemez bir değerdir. Şu ana kadar müsabakaya çıkmış tüm sporcularımızı tebrik ediyor. Zamanını bekleyen tüm sporcularımıza ise yürekten başarılar diliyorum. Fenerbahçe sizinle gurur duyuyor.
Bu sabah oynanan karşılaşmadan sonra tarihimizde ilk defa çeyrek finale kalma başarısı gösteren Milli Kadın Voleybol takımımızı canı yürekten kutluyorum ve pazartesi günü oynayacakları müsabakada başarılar diliyorum. Bununla birlikte Fenerbahçe'mizin olimpik milli atleti Ersu Şaşma, erkekler sırıkla atlama elemelerinde adını en iyi 12 atlet arasına yazdırdı ve finallere katılma hakkını kazandı. Kendisiyle gurur duyuyor. 3 Ağustos'ta yapılacak finallerde başarılar diliyorum. Futbol A takımımız ise 20-21 sezonunu 82 puanla 3. sırada tamamladı ve UEFA Avrupa Ligi'ne playoff aşamasında dahil olma hakkı kazandı. Bildiğiniz gibi sezonun son 10 maçını Futbol A takım direktörü sıfatıyla büyük bir sorumluluk alan ve taşın altına elini koyan Emre Belözoğlu ile tamamladık. Kendisine büyük emeği ve son ana kadar verdiği şampiyonluk mücadelesi nedeniyle müteşekkiriz. Sezon sonunda kendisiyle yapılan görüşmeler sonucu yola beraber devam etmeme kararı alındı. Emre Belözoğlu Fenerbahçe camiasının her daim bir parçasıdır ve gelecekte yollarımızın tekrar kesişmemesi için hiçbir sebep yoktur. Kariyerinin yeni sayfasında kendisine sonsuz başarılar diliyor ve hakkında en hayırlısı olmasını temenni ediyoruz. 21-22 sezon hazırlıklarına ise Topuk Yaylası tesislerimizde Portekizli Teknik Direktör Vitor Pereira ile başladık. Hatırlayacağınız üzere Pereira 2015-2016 sezonunda takımımızı çalıştırmış ve şampiyon olamasa da özellikle istatistikleriyle iz bırakmıştı. Onun da Fenerbahçe macerasına dair eksik kalanları vardı. Nitekim bunu yarım kalan hikayeyi tamamlamaya geldiğini söyleyerek kendisi de ifade etti. Çok istekli, arzulu ve motive bir şekilde buraya geldi. Kendisi, ekibi, futbolcularımız oldukça konsantre bir şekilde çalışmalara devam ediyor. Umuyorum artık o çok özlenen şampiyonluk ipini göğüsleyeceğimiz bir sezona başlayacağız. Şimdiye kadar iki yeni oyuncumuzu Steven Caulker ve Serdar Dursun'u kadromuza kattık. Michael Frey ise Belçika'nın Antwerp takımıyla anlaştı ve bonservis bedeli kazandırarak kulübümüzden ayrıldı. Teknik direktörümüz Vitor Pereira'nın raporlarına göre kadro yapılanmamız devam ediyor. Aramızdan ayrılacak arkadaşlarımızın yanı sıra bazı takviyelerimiz de olacak. Aslında Slovenya'da gerçekleşecek ikinci kampımız artan Covid-19 vakaları nedeniyle iptal edildiği için yoğun bir hazırlık maçı temposuyla birlikte İstanbul'da yeni sezon hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Bugüne kadar çıktığımız 4 hazırlık karşılaşmasından sonra Bu akşam 5. maçımızda Alman Greuther Fürth ile karşı karşıya geleceğiz. Son hazırlık maçımız ise 4 Ağustos'ta Ukrayna şampiyonu Dinamo Kiev ile oynayacağız. 2 Ağustos 21 tarihinde UEFA Avrupa Ligi playoff turundaki rakibimiz belli olacak. Nihayet 13, 14, 15 Ağustos tarihlerinde ise 21-22 maratonuna başlamış olacağız. Bu sezona alt yaş gruplarımızı da dahil ederek futbol takımlarımız bazında köklü bir değişiklikle başlayacağız. Adidas'la süren yaklaşık 40 yıla yakın işbirliğinin ardından dünyanın önde gelen global spor markası Puma ile yeni bir başlangıç yaptık. Yeni sezonda giyeceğimiz 3 formanın ikisi görücüye çıktı. Puma'nın sponsor olduğu diğer üst düzey takımlarla birlikte 19 Ağustos 2021 tarihinde tüm dünyada yapılacak ortak bir iletişimle global süreçte eş zamanlı olarak 3. formamız da satışa sunulacak. İnşallah birlikte büyük başarılar kazanıp kupalara yürüyeceğiz. İşbirliğinin hem Fenerbahçe'miz için hem de Puma için hayırlı olmasını diliyorum. 2021-22 sezonunda futbolun rengi sarı lacivert olsun. Sözlerime son vermeden önce son günlerde Akdeniz ve Ege kıyıları başta olmak üzere ülke genelinde yaşanan orman yangınları nedeniyle derin bir üzüntü duyduğumuzu ve adeta ciğerimizin yandığını belirtmek istiyorum. Kulübümüz ve bağlı iştiraklerimiz zarar gören ormanlarımızın tekrar ağaçlandırılması ve doğal yaşamın tekrar filizlenmesi adına resmi Twitter hesapları üzerinden başlattığı kampanya kapsamında 19.070 fidan bağışlayarak bir nebze olsun yaralara merhem olabilmek için harekete geçti. Yangınlar dolayısıyla hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yangınlardan etkilenen tüm canlarımızı da geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Yangınları söndürmek için çalışan tüm ekiplerimize güç ve kolaylıklar diliyorum. Son olarak hepinizin geçmiş Kurban Bayramı'nı bir kez daha kutlamak istiyorum. Bayramın 3. günü kulübümüzün resmi bayramlaşma programına iştirak eden üyelerimizle bir araya gelme fırsatı bulmuştuk. O gün bayramlaşamadığımız tüm büyüklerimizin de ellerinden öperim. Bayram arifesi ise Dünya Fenerbahçeliler Günü'ne denk gelmesi nedeniyle bizim için ekstra bir bayram oldu. Her fırsatta iyi ki Fenerbahçe diyen her bir renktaşa selam olsun. Bir dahaki toplantıyı herhangi bir aksilik olmadan yine yüz yüze gerçekleştirmeyi umut ediyor. Güzel günlerde tekrar buluşmak dileğiyle diyerek sözlerimi sonlandırıyorum. Sağlıkla kalın.